Merhabalar, ben teknoloji özürlü Begi Begi. Kanalıma hoş geldin. Bu kanalda ne umdum, ne buldum, neler hayal etmiştim, gerçekliğim ne oldu şeklinde karışık saçma sapan videolar yapıyorum. Arada da bilgilendirmeye çalışıyorum, deneyimlerimi paylaşıyorum. Günün konusu ve videonun konusu şu an benim sesimi algıladığın yeni çıkmış olan taptaze yepyeni mikrofon Rode Wireless Go 2. Bunu daha öncesinde araştırmıştım YouTube'da. Tam bir öncekini almaya karar verirken bundan 3-4 gün önce yeni piyasaya sürülmüş halini gördüm. Ve dedim ki okey, hadi harika, ses kalitesi de YouTube videolarında çok güzel, bir deneyeyim bakayım nasılmış diye. Beni bilmeyenler varsa bu benim öyle lagaluga kanalım. Ben basit bir Almanca öğretmeniyim. Diğer YouTube kanalımdaki bu benim ikinci kanalım oluyor. Dersler veriyorum insanlara ve hep duyduğum şey şuydu: lütfen görüntü kalitesini ve özellikle mikrofondaki ses kalitesini arttırın. Çok fazla arayışa girdim, çok mikrofon aradım, denedim. Ama en güzeli bu. Tuzlu, evet, ama ileriye dönük çok karlı. Okey, şimdi internetinin gitmesini kesinlikle istemiyorum. O yüzden lütfen videonun altındaki açıklamalar kısmına bak. Videonun neresinde ne geliyor dakikasıyla beraber veriyorum. O yüzden boş boş yere konuştuğum zamanları es geçip direkt aradığın konuya ulaşabilirsin. Öncelikle bu mikrofonun genel bir şöyle özelliğinden bahsedeyim. Niye alabilirsin kısmından. Kullandığın kamera nasıl bir kameraysa ona bağlayabilirsin bu mikrofonu. Cep telefonuna, akıllı telefonuna bağlayabilirsin. Bir de bilgisayarla ya da laptopuna bağlayabilirsin. Bu sayede harika bir ses kalitesi elde edebiliyorsun. Başka teknik bilgi veremem çünkü teknik bilgim yok. Çünkü teknoloji özürlüyüm. Ben sana sadece sen de benim gibi zor anlayan ve teknolojiyle çok alakası olmayan bir insansan bu konuda ben bu mikrofonu nasıl kurdum, nasıl ayarladığımı göstereceğim bu videoda. Bu kısmı sonradan ekliyorum, koymayı unutmuşum. Destek olmak için videoyu beğenirsen ve bir de kanalıma abone olursan harika olur. Olmasan da canın sağ olsun. Neyse ben gene bilgiyi vereyim. Evet, şu anda kameranın arkasındayım. Herhangi bir mikrofon kullanmıyorum çünkü bütün çıkan parçaları sizlerle paylaşmak istedim. İkinci bir mikrofonum da söz konusu değil. O yüzden ses kalitesini buradan da bir nebze fark edebilirsiniz. Benim aldığım paket tamamen bu şekildeydi. Ben parçalarını göstereyim hemen. Bizim olayımız şurada görmüş olduğunuz tatlı şeyler. Bir önceki modelde bundan bir tane var. Wireless Go 1 olanında sadece bu ikisi var. Tek bir kişi konuşabiliyor. Bu adaptör daha önce hiç mikrofon kullanmamış olanlar varsa keza benim gibi. Bu o televizyonlarda gördüğümüz hani o yaka mikrofonları falan var ya, onları direkt herhangi bir şeye bağlayamıyormuşuz. Ekstra bir adaptör gerekiyormuş. Yani şuradaki mikrofon o sesi buna gönderiyor. Bu makinaya kaydediyor falan filan. Bunlar tabii kocaman büyük makinalar ve pahalı makinalar. İşte bu Rode bunu çok inanılmaz minimalistleştirerek çok basit bir hale getirdi ve işin güzel kısmı Kablosuz kullanabiliyorsunuz. Diğer yaka mikrofonlarını biliyorsunuz. Sürekli kıyafetlerin içinden geçirilir, bir şey yapılır. Bu noktada benim tam ihtiyacım olan buydu. Çünkü tepe mikrofonu kullanamıyorum. Tahtada ders anlatırken muhteşem oluyor. Evet. Şimdi bu alıcı, artık öyle mi deniyor adına bilmiyorum. Bu da iki tanesi de mikrofon. Yakalarımıza taktığımız az önce benim videoda görmüş olduğunuz şey. Tek tek ayrı ayrı altında üstünde şu varı göstermeyeceğim. Onlara zaten kendiniz bakarsınız. Bu ekstra bir kablo, adını bilmediğim bir kablo ama neresine takılıyor onu göstereceğim. Bu şekilde USB girişli olan bir de ucu, bunun da adını daha yeni öğrendim. Bu da USB-C, USB-C artık hani nasıl söyleniyorsa o tarz bir kabloymuş. İkisinin boyutunu fark edebilirsiniz. Bunun neden önemli olduğunu ilerleyen zamanda anlayacaksınız. Bir de ekstra burada teknolojiden zaten anlayanlar biliyordur bu kablonun ne olduğunu. İki tane bu TRS kablosu var. Kablosu ya da TRRS ya da TRRS yani. Evet. 3 tane pufi pufi şeyimiz var rüzgar karşıtı. Bir tane böyle çantacık, şunları içine koyabilelim diye temizleme şeyisi inanılmaz parlıyor. Onunla beraber iki tane de ekstra burada görmüş olduğunuz gibi yaka mikrofonu var. Uzatmıyorum, geçiyorum yahu bağlantıya. Evet, kutudan çıkanları gördük. Şimdi o kutudan çıkanları nasıl birbirine bağlayacağım? Ben bu kamerayı nasıl kamera ne ya? Mikrofonu nasıl kullanacağım kısmına geliyoruz. Kurulum kısmını nasıl bilgisayarda hangi programı açacaksın, kamerana nasıl takacaksın, telefonuna nasıl takacaksın? Bunu videonun ilerleyen bölümlerinde gösteriyorum. Şu an şu beni görebildiğin haliyle bu kameranın üstüne gelebilecek olan ek parçaları göstermek istiyorum. İlerleyen bölümlerde dediğim gibi aşağıdaki açıklama kısmından da direkt atlayabilirsin bu kısmı dinlemek istemiyorsan. Evet, şimdi gösteriyorum. Şu an aldığın sesim direkt mikrofonun kendisinden buraya taktım. Fark etmişsindir, belki seni gıcık etmiştir. Şu an üstünde hala o yeni almış olmama rağmen şu koruyucu bandı çıkarmadım. Ona rağmen inanılmaz bir yansıma yapıyor bak burada gördüğün gibi. Bundan rahatsız olursan birazcık hışırdayabilir ne ya? Bunu iç tarafa doğru da takabilirsin. Ses kalitesinde öyle bir değişiklik olmuyor. Tabii ki hani üstüne ne giydiğine göre değişir. Boğazlı bir kazak giyersen o biraz zor olabilir tabii ki. Ama dediğim gibi bu şekilde de kullandığın zaman ses kalitesinde bir değişiklik olduğunu şu an düşünmüyorum. Montajda fark ederim elbette ki onu. Böyle de kullanabilirsin. Görünüşü böyle. Bunun dışında hemen elime alayım, önce bir göstereyim. Şöyle o paketin içerisinde gördüğün pufi pufi bir şey var. Eğer hiç böyle bir şey görmediysen, yahu bu ne diyorsan, dışarıda çekim yapmak istediğinde o rüzgar geliyor ya böyle vuu diye. İşte onu engellemek için bu.
<laughs> Ben de çok biliyormuş gibi Allah sen anlatışa bak. Neyse. Şimdi bunu neresine nasıl takıyorsun? Direkt böyle bu pufi şeyi, bunun burada şu an gözüküyor mu bilmiyorum ama burada okları var. Üstüne çok hafifçe öyle aşırı bastırmadan üstüne oturtup döndürüyorsun. Belki tık etmiştir bile. Sonra istediğin gibi ister bu tarafı dışa doğru ister içe doğru şekilde yine takıyorsun. Şu an çok bir değişiklik olduğunu düşünmüyorum. Zaten evin içerisindeyim, rüzgar yok. Ama en güzel tarafı merak etme, korkma. Bunu taktığın zaman herhangi bir boğuklaşma olmayacaktır seste. Ki zaten şu an fark etmişsindir. Herhangi bir boğuklanma durumu, bir kalınlaşma durumu yoktur diye tahmin ediyorum. Denedim az önce ama gene de TS kaza olursa rezil oluyorum demektir bu. Neyse şimdi şunu hemen çıkartayım. Aldım hemen, bu kadar kolay. Şimdi o paketlerin içerisinde almış olduğum bir de şöyle bir şey vardı. Bu ekstra bir mikrofon. Daha uzun. Hani bir mikrofonun niye daha ekstra mikrofonu var bilmiyorum. Hani bu varken bunun ses kalitesi gayet güzel. Niye böyle bunun daha uzun halini kullanacağım onu da bilmiyorum. Ama ben bu mikrofonun sadece bu halini almıştım. Geri gönderdim. Şimdi ben bunu buradaki yeni mikrofona taktığım zaman ses kalitesinde aşırı bir değişiklik olmayacak. Ama sadece bu mikrofonu kullandığınız zaman şu an bu mikrofondan yeni olan bu Rode Wireless Go 2, bu ne ya? Onda <laughs> olan ses kalitesini yakalayamıyorsunuz. Yani ben bunu sade aldığım zaman hiçbir adaptöre bağlamadan direkt mikrofon girişine takıp kullandığım zaman bayağı boğuk gelmişti sesi. Evet, dediğim gibi sadece bu mikrofonu alırsanız ses daha boğuk oluyor. Yani bu set, bu kit olmadan kullandığınızda şu an bu videoda olan bu ses kalitesini elde edemiyorsunuz. Videonun ses kalitesini, yani mikrofonun ses kalitesini daha iyi anlayabilmek için kulaklıkla, iyi bir kulaklıkla dinlerseniz daha net fark edeceksiniz. Birazdan sadece kameranın mikrofonunu kullandığım zaman zaten farkı net çözeceksiniz. Şimdi bu paketin içerisinden çıkan şu ek mikrofonu direkt taktığınız zaman burada şöyle göstereyim. Ekstra bir mikrofon girişi var. Ve bu mikrofon girişine direkt taktığınız zaman ses gidecek. Sesi almayacak. Hemen gösteriyorum. Evet, az önce sesimi duymadınız. Şöyle, burada şu an görünüyor mu bilmiyorum. Kameram netleştirmekte çok büyük sıkıntı yaşıyor ama şurada aslında şöyle gösterebilirim, netleştirmeyecek ama 3 tane böyle pıtı pıtı şey var. Bu pıtı pıtı şeylerin adını bilmiyorum. Bu noktada o kutudan çıkan diğer bir kabloya ihtiyaç oluyor. Bunun adını teknolojiden anlayanlar biliyordur. Bilmeyenler için ben de yeni öğrendim. Ne? TRRS. Yabancı videolarda öyle diyorlardı. TRRS ve TRS adaptörü. TRS falan diye böyle havalı okunuyordur büyük ihtimalle. Bu çıkıyordu ya, işte bunu kullanacağız şimdi. İki tane vardı zaten. Hemen açtığımı koyuyorum, kullanıyorum. Hemen göstereyim.
Bu iki ucunu birbirine birleştiriyorsunuz. Ondan sonra buraya takıp konuşabiliyorsunuz. Evet sevgili arkadaşlarım, bu da harici bir mikrofon olmadan sadece kendi kameramın ses kalitesi. Aradaki farkı geçiş hızından tahmin etmişsinizdir, görmüşsünüzdür diye düşünüyorum. Böyle farklı. Yani büyük ihtimalle duyduğunuz şu an dışarıdan ekstra bir cızırtı, ekstra bir uğultu var. Ses kalitesi bir tık daha düşmüş oluyor ve ben bunu sevmiyorum. Özellikle kulaklıkla dinleyen insanları çok rahatsız edebiliyor. Şimdi gelin bu mikrofonu bilgisayarda, kamerada ve cep telefonunda nasıl kullanacağınızı, nasıl kurulum yapacağınızı göstereyim adım adım. Evet, şimdi ekranda görmüş olduğunuz bu uygulamayı, Rode Central uygulamasını nasıl yükleyeceğinizi göstereceğim. Bunu tıkladığım zaman zaten şu an bende var ama bunu nereden yüklediğinizi hemen gösteriyorum. Rode'un kendi orijinal sitesinden, Türkçesi var mı? Türkçesi yok. Tamam. Rode'un kendi orijinal sitesine geliyorsunuz. Aşağıdaki açıklamalar kısmında ben buranın linkini bırakıyorum. Aşağıya doğru indiğiniz zaman geliyorsunuz, geliyorsunuz, geliyorsunuz. Eğer burada Mac bilgisayarınız varsa ona göre, Windows varsa ona göre yüklüyorsunuz. Benim bilgisayarım Windows, ona göre yüklemiş oldum ve bu program açılıyor. Mikrofonunuzu ve adaptörünüzü taktığınız zaman da otomatik olarak zaten bir güncelleme yapacaktır. Çok kolay yükleniyor. Benim gibi bir teknoloji özürlü bile yaptığına göre gayet yapılabilir bir şey. Şimdi ayarları göstereceğim. Bunu da yükledikten sonra yapman gereken hem kameranda hem de mikrofonunda bir takım ayarlar var. Buradan bu mikrofonumuzun, elimizdeki mikrofonun ayarlarını buradan değiştiriyoruz. Bir de kameradan ekstra bir takım ayarlar yapmamız gerekecek. Evet, ikinci bir kameram olmadığı için, ikinci bir mikrofonum da olmadığı için şu an bu videoyu, bu sahneyi telefonumdan <laughs> izliyorsun. Böyle de bir rezillik teknoloji videosu çekerken. Evet, benim kullandığım kamera bu. Az önce izlemiş olduğun Canon'un G7X Mark 3 modeli. Şimdi bunun neresine neyi nasıl taktığınızı göstereceğim. Bütün kameralar birçok açıdan benziyor. Şimdi öncelikle burada hani iki tane mikrofon vardı ya, hemen mikrofonumun bir tanesini alayım. Mikrofonumun bir tanesini aldım. Aşağısında bir tuş var. Ona 3 saniye basılı tutuyorum. Ve açılıyor. Burada mavi ışığını görüyorum zaten. Hemen şuraya takabilirim. Kenarda köşede kalsın. Daha sonra ihtiyacım olan, ortasında ekran olan, bu alıcının alıcı olan işte, ya da alıcı mı verici mi? Alıcı oluyordur herhalde. Tabii ki alıcı. Bunun da yine tepesinde bu sefer aynı açma kapama yeri var. Ona basılı tutuyorsun. 3 saniye. Nasıl görünüyorum acaba? Açıldı.
Evet, ses gelecek mi? Gelmeyecek çünkü kablo takılı değil. Evet, daha sonra şu bir tane kırmızılı kablo vardı ya, onu alıyorsun, şuraya takıyorsun. Sağ sol ön arkası fark etmiyor, aynı renk ikisi de çünkü. Az önce bir şey keşfettim. Mikrofon bu alıcı. Mikrofonu açtıktan sonra altına bir kere açma kapama tuşuna bir kere bastığın zaman mikrofonu susturuyor, sessize alıyor. Tekrar bastığın zaman açıyor ve zaten geriye kalan her şeyi burada görebiliyorsun. Tekrar takıyorum buraya. Şu an sesimi de alıyor. Bağlamadım. Sonra kameramın, şöyle kapatayım tepesini. Mikrofon kısmı var. Mikrofon kısmıyla eğer senin kameranda tekrar bir hoparlör girişi varsa dikkat et. Mikrofon kısmına takman lazım. Hoparlöre değil. Ve aslında bitti. Yapman gereken tek şey bu. Bu kameranın lanet bir <laughs> özelliği var. Bunu herhangi bir şeyi, herhangi bir mikrofonu takabileceğim bir yeri yok maalesef. Ekstra bir şeyler gerekiyor ya da tutturmak gerekiyor. Allah'tan bunun arkasında da böyle bir tık tık bir şey var. Onu hallediyorum. Ştendaya koyunca. Ayaklı şey ne işte. Evet. Şimdi kamerada bir takım ayarlar göstereceğim yapman gereken. Evet, kameranda yapman gereken şey şu. Menüye geliyorsun. Buradan ayarlardan ses kısmına geliyorsun. Ses kaydı olur, bunun ayarı voice bilmem ne bir şey bir şey olur artık hangi dilde kullanıyorsan. Burası normalde sendeki otomatiktedir büyük ihtimalle. Otomatikte olan kısmı elle ayar kısmından yani manuel kısmına getiriyorsun. Kayıt sesini olabildiğince düşük yapıyorsun. Eğer buraları ta buraya kadar inersen bu sefer mikrofon kameranın sesini değil, kendi sesini de almayacaktır. O yüzden low yani düşük miktarda olan buradaki kısma getir. Çok yükseğe getirirsen, bunların hepsini tek tek denedim kamera arkasında. Buralara vesaire getirirsen bu sefer dışarıdan gelen sesleri mikrofon daha çok alıyor. Bunun tam olarak aynı zamanda bu kameranın kendisinin de dış sesleri bir takım etkilemesi, bir takım azaltmasında etkisi bayağı yüksek. O yüzden kamerandan mutlaka böyle bir ayar yapıyorsun. Bunu onayladıktan sonra zaten her şey hazır. Şu an çekimine başlayabilirsin. Evet, az önce yaptığın ayardan sonra dediğim gibi sadece mikrofonu yakana takacaksın. Bu da burada alıcısı duracak. Videonu bu mikrofonla kullanmış oluyorsun. Yani video sesini bu şekilde kaydetmiş oluyor. Ekstra bir yerden ses alıp montajda eklemene gerek yok. Videoyu o şekilde kaydediyor. Evet, bu göstermiş olduğum web sitesinden o uygulamayı bilgisayarına indirdikten sonra nasıl yapmıştık? Hemen şurada ya Windows'a ya da Mac'e göre indirdikten sonra elindeki bilgisayar neyse bu program sana yüklenmiş oluyor. Tabii ki hiçbir şey görmüyorsun ilk başta. Bunun içerisinde herhangi bir ayar yapman için öncelikle bu alıcı var ya, hemen şöyle netleştireyim. Evet, bu alıcıyı şu görmüş olduğumuz paketin içinden çıkan kablolar var ya, onun USB-C kısmından, böyle şu kısmından takıyorsun.
Buradan ve bilgisayarına bağlıyorsun. Aşağıdaki bu USB kısmı var ya bilgisayarına giren. Evet, o tarafıyla bilgisayarına bağlıyorsun. Bağladığın zaman bir ekran oluşuyor ve otomatik olarak sana diyor ki bunu güncelleyelim mi? Ben şimdi ikinci mikrofonu takıp sana göstereceğim nasıl gözüktüğünü. Çünkü şu an bu mikrofonu ve alıcıyı kullanıyorum. Bu tarafına hemen sağında solunda önünde arkasında neresindeydi? Bunu böyle taktım. Şimdi şuradan göstereyim. Ay, bilgisayarının kasasına doğru bağlayacağım. Bu kadar da amatör çekim olamaz. Kasasına bağlayacağım şimdi. Bak nasıl gözüktüğüne buradan bakarsın. Evet, az önce gösterdiğim gibi adaptörü bilgisayara bağladığın zaman böyle bir ekran oluşuyor. Burası açıldığı zaman buradan bir takım ayarları değiştirmem gerekiyor. Az önce kamerada en düşük orana getirmiştik. Bunu mümkünse low kısmında tutun diyorlar. Ama ben kendimce deneme yaptım. Bunu tek tek deneme yaparak görebilirsiniz. Medium boyutunda olduğu zaman yükseklik daha avantajlı olduğunu gördüm. Bunu buradan bu şekilde ayarlayabiliyorsunuz. Stereo ve mono şeklinde iki farklı hali var. Bunu da ben stereo'yu tercih ediyorum. Yine kendinizle alakalı. Stereo olduğu zaman bir kulaklıkla dinlediğinizde hem soldan hem de sağdan gelen farklı ses düzeylerinde duyuyorsunuz. Sağlı sollu duyuyorsunuz dinlediğiniz şeyi. Ama mono olduğu zaman tek bir kaynaktan duyuyormuşsunuz gibi oluyor. Yani hem sağdan hem soldan değil, ikisinden de aynı şekilde duyuyorsunuz. Sinema efekti gibi bir şey oluyor. O yüzden stereo'yu kullanıyorum. Bu kadar, yapacağınız başka hiçbir şey yok. Diğer şekilde de mikrofonları bağladığınızda yine buna benzer bir ekran görünecektir. Oradan kayıtları da alabilirsiniz. Bundan değil, diğer kayıt kısmından. Bu şekilde öyle yani. Eğer bu mikrofonu bilgisayarda kullanmak istiyorsanız hemen şöyle yapıyorsunuz. Bu alıcı, bu mikrofon. Hemen oradaki USB kablosunu, o şu kırmızı kablo değil. Bakın bunu kamerada kullanmıştık. Bu kabloyu değil. Bu USB kablosunu takıyorsunuz yan taraftaki girişinden. Bunu hemen bilgisayara bağlıyorsunuz. Şöyle göstereyim. Kenara köşeye ataraktan. Ay nasıl tozlanmış. Ne biçim kadın bu. Evet. Şimdi şu an benim tabii yaka mikrofonum bağlı bir şekilde konuşuyorum. Şöyle göstereyim. Şu açık. Bundan konuşuyorum ve direkt aslında bilgisayarıma bağlanmış durumda. Ses kaydı yaptığım zaman zaten ortaya çıkacaktır. Hemen bir ses kayıt şeyini açtığınız zaman programını buradan deneyebilirsiniz. Direkt basıp acaba sesi alıyor mu diye. Şu an bir program benim mikrofonumu kullandığı için büyük ihtimalle almayacaktır. O yüzden buradan bakabilirsiniz. Bilgisayara da bağlamak bu kadar kolay. Ve evet, şimdi de cep telefonumuza bu mikrofonu nasıl bağlayacağımızı göstereceğim. Ama gösteremeyeceğim. Şöyle oluyor. <laughs> Bunu keşke daha önce açıklamasında yazsalardı.
Bu şey kağıdında, durumu anlatma kağıdında geliyorsun, okuyorsun, okuyorsun, okuyorsun. Telefonunda da kullanabileceğini zannediyorsun. En sona şöyle bir not düşmüşler. Demişler ki telefonuna bağlamak istiyorsan ister iPhone olsun ister Android telefon olsun ekstra kablo alman lazım. Paketin içine dahil değil. <laughs> O kablo da az önce sipariş verdim. Şu an Amazon'dan aldığım kadarıyla Almanya fiyatı 23 euroydu. Türkiye'de bilmiyorum ne kadardır ama 100 TL'nin bayağı üzerindedir. 100 ne herhalde 200-300 falandır eğer orijinal alırsanız. Dolayısıyla eğer cep telefonunuza bağlamak istiyorsanız bu mikrofonu hiçbir şekilde olmuyor. Denedim, her türlü yolu denedim. Şu tarz girişi olan, bak şu hani USB-C dedim ya, yani USB-C, o kablo girişi, bir de nerede o iPhone'un şeyi? USB-C ve iPhone'un ya da Android'in artık giriş şeyi nasılsa, yaklaştırınca gözüküyor mu? Otomatik ayarlamayı şey yaptım, engelledim. Evet. Şunların beraber bir bütün olduğu bir kablo var. İşte o kabloyu satın alman gerekiyormuş. Yani bu kadar pahalı bir kitin içerisinde keşke böyle bir kabloyu koysalardı diyeceğim ama kimin iPhone, kimin Android telefonu olduğunu bilmediklerinden herhalde öyle bir şey gerek görmediler. Ya da ona göre ekstra ne bileyim unisex bir kablo yapsalarmış. Bu saçma oldu biraz. <laughs> Pazartesi günü alacağım arkadaşlar o kabloyu. O yüzden gösteremiyorum ama mantık aynı. Az önce nasıl bilgisayarda bağladıysak ya da nasıl kameraya bağladıysak aynı şekilde. Bitti. Umarım yeterince yardımcı olabilmişimdir. Lütfen videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı eğer istersen, böyle videolar izlemek istiyorsan unutma. Başka bir videoda görüşmek üzere diliyorum ki. Bay bay.